Tamamdır, kaydı açtım. Şimdi arkadaşlar burada odaklanmamız gereken grafikteki ilk bölüm iki bin on dokuz yılında yapmış olduğu seviyeye odaklanmamız lazım şimdi bizim burada. iki bin on dokuz yılındaki en üst seviye şurada. Bunu buradan göreceksiniz. Şimdi bu ne işimize yarayacak? Bak iki bin on dokuz yılından sonraki bölümde bu alana odaklandığın zaman, tamam mı? Biz haftalıkta bakıyoruz. Haftalıkta bu alan açık, tamam mı? Şimdi haftalıkta açık olan tarafı hızlıca bir üç günlüğe çektiğimiz zaman şöyle biraz daha büyüteceğim. Fiyatın alt bölümlerde reaksiyon alabileceği önemli alanlar bizim için burada lazım. Şöyle göstereyim ben de. Aslında burayı tek bir alan olarak almamız pek doğru olmayacak. Neden diyeceksiniz? Şimdi bu alan biraz açık bir alan, tamam mı? Şimdi buradaki açık alanın birazcık daha bastırılmasıyla yani bu alanı çatır çutur yiyebilir fiyat. Yani. Ve şu tarafta şu an görmediğiniz bir alan var. Ee, Bybit tarafında bir grafiğe baktığım için siz görmüyorsunuz. Şurası da önemli bir bölüm olacak. Buraya tekabül ediyor. Diğer BitMEX grafiğinde vesaire falan. Burası şimdi neden önemli bir alan ve burayı niye çizdik? Şimdi tekrardan haftalık grafiğe döndüğümüz zaman burada fiyatın çok özür dilerim. Fiyatın burada son yaptığı harekete odaklanmamız lazım. Şimdi şunu bilmeniz lazım. Fiyat aşağı doğru bir reaksiyon gösterirse şayet fiyatta güçlü alıcıların olacağı bölüm. Yani neden bahsediyoruz? Bakın aslında şöyle göstermem sizin için daha sağlıklı olacak. Evet. Şimdi bak burayı hatırlıyorsun değil mi? Fiyat buradaki range alanını kırdıktan sonra, tamam mı? Aşağıda nerede takılı kalmıştı? Bak iki bin on yedi iki bin on sekiz yılından yapmış olduğu A T H seviyesi neresiydi? Bak bu alana falan tekabül ediyordu. Fiyatı tutan alan neresi olmuştu? Fiyatı tutan alan şurası olmuştu. Tamam mı? Alıcıların ilk bonus verdiği ve fiyatın tut, e, alıcılar tarafından tutulduğu alan neresi olmuştu? Burası olmuştu. Şimdi fiyat burada yaptığı hareketle birlikte fiyatı iki bin on dokuz yılının yaptığı en yüksek high bölgesi, tamam mı? Yaptığı en yüksek seviyesi, yani şu alan fiyatın tutulabilitesi en mümkün olan alan olarak gözüküyor. Şimdi grafiğimize geri döneceğiz. Az önceki grafiğimize. Bu muydu? Aynen buydu. Bu değildi. Bu muydu? Evet buydu. Şimdi Buraya geri dönüyoruz. Büyük zaman diliminde dikkat etmeniz gereken alan burası olacak, tamam mı? Fiyatın eğer burada birazdan göstereceğim bir nokta var. O bölümün altında kalmasıyla beraber satış baskısının artıp kutuya doğru geri çekilmeyi başlatması gerektiğini düşündüğüm alan dediğimde aklınıza gelecek kutu olan bölüm, bakın şu sarı kesikli ok işaretiyle belirttiğim şu alanlar, tamam mı? Buraya dikkat edeceksiniz. Bu grafiği olduğu gibi kendi grafiğinizin büyük zaman dilimine geçirin. Hatta geçirecekseniz şunu geçirmeniz sizin için daha sağlıklı olur. Daha net görürsünüz X B T tarafında, tamam mı? Çünkü burada tekrardan bu alana bir dokunuş veya buradan alacağı bir bounce falan, bunları zaten güncelleyeceğim ben ama büyük zaman diliminde net görmeniz gereken alanlardan birisi olacak. Şimdi Bitcoin tarafında zaman dilimini birazcık küçültüp grafiğin içerisine girmemiz lazım ki bizim ilgilendiğimiz alan neresi? Şu alan tamamıyla. Zaman dilimi burada üç saatlik zaman dilimi bizim işimizi görür diye düşünüyorum şimdi. Şurayı bir dört saatlik yap bakayım. iki saatlik yap. Burada bir şey mi kaçırıyorum diye merak ettim de. Ya aslına bakarsan yok. Böyle daha güzel. Bu range'i kullanabilirsiniz. Güzel çalışan bir range. Burası. Şimdi burada bizim için önemli bazı noktalar var. Range içerisinde. En son hatırlarsanız bu bölümden bir bounce bekliyorduk. İşin aslına bakarsam buradaki geri çekilmede şu altı temizleyip ufak bir sapma alanı yaratması yerine ben bu kırılımın daha gerçekleşip geri akması buradaki zaman kaybını e, uzatmayacak. Bir nebze olsun bu bölüme gelip tekrardan bir toparlanma fırsatı vermesi bizim için daha sağlıklı olurdu. E, keza böyle bir şey yapmadı ve bizim burada trade alanımızın birazcık daha zorlaşmasına sebebiyet yarattı. Şimdi biz burada neyi düşünmeliyiz? Bizim burada ilk etapta kurmamız gereken plan şu arkadaşlar. Ben burada şöyle düşünüyorum. Şimdi fiyatın, tamam mı? İlk olarak en hassas olacağı bölümlerden birisi burası olmalı, tamam mı? Fiyat bu alanı kaybetmemeli. Neden fiyat bu alanı kaybetmemeli? Fiyat bu alanı kaybederse, tamam mı?
Fiyat bu alanı kaybederse aşağılarda tekrardan kendine yer edinmek için şuraya doğru bir satış göstermek isteyecek. Yani buradaki bölüm yaklaşık kaybıyla beraber yüzde üçlük, yüzde üç buçukluk gibi bir oran. Tamam mı? Bu neye sebebiyet yaratır? Bunun asıl sebebiyet yaratma, yaratacağı bölge şu olur. Fiyatın bunu temizlemek istemesi. Tamam mı? Bu alan. Hadi varsayalım bunu temizledi. Şayet bunu temizlerse dikkat etmeniz gereken olay şu olacak. Bak şuraya bir yeşil çizgi koydum, tamam mı? Neye dikkat edeceksin? Fiyat yeşil çizgiyi temizler, tekrardan range içerisine atarsa okey. Bu tarafta herhangi bir problem yaşanmayacak. Şuraya dikkat edeceksin, tamam mı? Cankurt e, görüntünün olmadığını söylüyor. Görüntü var mı? Cuma.
Var var görüntü.
Tamam, okey. E, Cankurt istersen çık tekrardan gir. Bak burada ilk bu olaya dikkat edeceksin, tamam mı? Burayı temizledi. Kutunun içerisine attı. Sana burada onay verecek bölge tamamen şurası olacak, tamam mı? Bunu kovalayacaksın sen. Burada bunu kovalayacaksın. Bu kutunun altına sarkarsa da bu bölüme doğru bir geri çekilme yaşatmak, geri çekilme yaşamak isteyecek. Bu alanı kovalayacaksın. Tamam mı? Fiyat bu bölüme doğru geldi. Reaksiyonunu aldı. Buradan yükseliş başlatırsa şayet büyük olasılıkla buradan başlatacağı yükselişi ta şuraya kadar taşımak isteyecek. Buraya kadar yükselişini taşıdı. Bak buraları komple temizledi. Tamam mı? Bunun geri çekilmesiyle beraber şayet, bak buradan bahsetmiyorum. Çünkü fiyatın buraya kadar temizliğinden sonra bir miktar geri çekilmesi, yani şu alana kadar bir geri çekilişi, bunun düzeltmesi varsayılır. Bunun düzeltmesiyle beraber fiyat burayı ister. Fiyat bu alanı istedikten sonra bakın bunların her biri size verdiğim onay bölgeleri. Varsayalım bu aşağıda fiyat geldi. Bu belirttiğim bu alanın altında kaldı. Bırak fiyat aşağı doğru insin. Burada agresif hareket göstermeye başlayacak. Burada göstereceği agresif hareket fiyatta satış baskısını arttıracak. Bizi aşağılara doğru ilk etapta nereye götürecek? İlk etapta buraya götürecek. Burası tutamazsa şayet fiyatı bir miktar kanamanın daha geleceği göreceğiz yani, haberiniz olsun. Bu tarafta özellikle bu belirttiğim alanın altında. Ama gördünüz şuraya geldi, temizledi şu alanı, tekrardan range içerisine attı. Burada güzel bir hareket gelecek fiyata.
Unutmayın, bu aşağıda kurmanız gereken plan. Tamam mı? Açılışlara baktınız mı? Güzel, fena değil. Şurayla şurası aynı yere mi tekabül ediyor? Evet, aynı yere tekabül ediyor aslına bakarsan bu alan. Bunlara gerek yok şimdilik. Yükseliş içinde bahsettiğim gibi burası güzel bir bölüm. Buradan gelecek bir yükseliş fiyatı ta şuraya kadar taşımak isteyecek. Fiyatın bu alana kadar taşınması buraların iptal edilmesine sebep, ol- sebep olacak. Bunun düzeltmesinde tekrardan fiyatın oluşumuna bakacaksın ve sonrasında fiyat bu alanı isteyecek. Çünkü buralar artık gerçekten fiyatın karar mekanizmasını devreye sokması gereken bölgeler olacak ki yani oralardan yeni bir short yapısı mı arayacağız? Yoksa tekrardan buranın düzeltmesiyle